Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere tığ ile örgü modeli göstermek istiyorum. Bu modelimi bayan yeleklerinde, bayan örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol yapabilirsiniz. Şöyle diğer tarafı da yine harika bir model. Şöyle bakın. Her iki tarafını da kullanabilirsiniz hanımlar. Evet, şöyle bakın. Şimdi bunun için şuradan şuraya her model için 18 tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Her model için 18 18 yapıyoruz. En son ilave olarak 5 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle. Gerçekten her iki tarafı da çok güzel. Hanımlar, bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Buraya zincir çekip trabzan da yapabilirsiniz. Zincirsiz trabzan tekniği ile trabzan da yapabilirsiniz. Ben size şimdi zincirsiz trabzan yapma tekniğini göstereceğim. Genelde tığ işlerinde bu tekniği çok kullanıyorum. Zincir yapıp üstüne trabzan yaptığınızda şu kısım çok sık oluyor. Fakat bunda bakın çok güzel esniyor. Bu alt kısmını toplamıyor. Şimdi ilk başta ilk sıra ile başlıyoruz. Bunun için ben şöyle ince, yani çok kalın ip değil, çok ince de değil ve 2 numara tığ kullandım hanımlar. Bu model zaten ince iple daha güzel duruyor. Şimdi dediğim gibi zincirsiz trabzan tekniğini göstereceğim. İlk önce şöyle ilmeğimi sabitliyorum hanımlar. Sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Zaten bir tek burada zincir kullanıyoruz. Tığımın üstüne doladım. En baştaki zincirime batıyorum hanımlar. Önce bir tane, sonra 2, şöyle 2. Yani üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar tığıma doladım. Bakın burada bir tane olarak çektiğim yer var. Oraya batıyorum. Burada iki kat ipim olması gerekiyor. Bakın şöyle aldım. Bir tane çektim. Bir sonraki sırada buraya batıyorum hanımlar. Bu bir tane çektiğim yere batıyorum. 2 2. Tığıma doladım. Tekrar bu bir tane çektiğim yere, gösterdiğim yere tekrar batıyorum. Bir tane çekiyorum. 2 2. Bakın hanımlar. Tekrar tığıma doladım.
Şu trabzanın hemen şurada bir tane olan bir tane olarak çektiğim yere batıyorum. Önce bir tane çekiyorum. Bir sonraki yeri de buraya batacağım hanımlar. 2 2. Tekrar tığıma doladım. Batarken şuranın iki katı olmasına dikkat edelim hanımlar. Zaten ilerledikçe yer daha belli oluyor. Bakın burada zincir şeklinde bir hat var. Hemen ucuna batıyorum bu hatın. Şöyle önce bir tane, 2, 2. Evet, bu şekilde devam edelim. Trabzanlarımızı tamamlayalım. Dediğim gibi siz isterseniz zincir çekip zincirin üstüne trabzan da yapabilirsiniz hanımlar. Evet hanımlar. Şimdi ben buraya trabzanlarımı yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Burada en baştaki trabzan tepesine sık iğne ile batıyorum. 2 zincir çektim. Hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum. Sonra bir yandakine batıyorum. Bakın kenardaki zincir ile beraber 1, 2, 3 tane oldu. Tekrar yandakine batıyorum. 4, bir yandakine batıyorum 5. Hanımlar üçlü trabzan yaparsanız bu modelde gerçekten çok güzel olur. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzan tepesine batıyorum hanımlar. Bir tane trabzan yaptım. Aynı yere batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Aynı yere batıyorum. Üçüncü trabzanı yaptım. Aynı yere batıyorum. 4, aynı yere batıyorum. 5. Şu şekilde hanımlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. trabzan tepesine batıyorum. Tekrar aynı yere 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane zincir çekiyorum. Şurada ipimde bir karışıklık oldu.
Evet. Aynı yere 5 zincir pardon trabzan daha yaptım. 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. trabzan tepesine batıyorum. Şimdi burada birinci trabzanı yaptım. Hemen yan tarafına batıyorum. 2, hemen yan tarafına batıyorum. 3, yan tarafa batıyorum. 4, yan tarafa batıyorum. 5. Şu şekilde 5 tane trabzan yaptım. Tekrar 2 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. trabzan tepesine batıyorum. Birinci trabzanı yaptım. 2, 3, 4, 5. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. trabzan tepesine batıyorum. Aynı yere 5 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yere batarak 5. trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. trabzan tepesine batıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Hemen yan tarafa batıyorum. 2, yan tarafa batıyorum. 3, yan tarafa batıyorum. 4, yan tarafa batıyorum. 5. Bir tane zincir çektim. Şöyle örgümü çevirdim. En baştaki trabzan tepesine batıyorum. Üstüne almadan sık iğne ile dönüş yaptım. Tekrar 2 tane zincir çektim. Buradaki trabzan tepelerinin hepsine birer tane trabzan yapıyorum. Bakın zincirle beraber 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptım hanımlar zincirle beraber. 2 zincir çekiyorum. Şimdi bakın burada 5 tane trabzanım var. Bu şekilde alıyoruz hanımlar. Bakın şu şekilde tığımı aradan geçirerek ilmeğimi aldım. 1, bakın önce bir tane çektim, sonra 2 tane çektim. Üçüncüyü çekmiyorum. Burada tığım bekliyor. Tekrar tığıma doladım. Hemen yandaki trabzana şu şekilde tekrar batıyorum. Önce bir tane, sonra iki tane çekiyorum. Şimdi tığımda 3 ilmeğim oldu. Tekrar tığıma ipimi doladım. Sıradaki trabzandan tekrar ilmeğimi aldım. Önce bir, sonra iki. Bakın tekrar tığıma doladım. Sıradaki trabzandan alıyorum. Önce bir, sonra iki. Tekrar tığıma doladım. En son trabzandan tekrar alıyorum. Önce bir, sonra iki. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topluyorum. Kapattım. 2 tane zincir çektim. Tığımın üstüne doladım. Şimdi bu araya fıstık yapıyoruz hanımlar. İlk ilmeğimi aldım 1. Tekrar ilmek aldım 2. Tekrar ilmek aldım 3. Şöyle hepsini bir alıyorum. Tığımda bir tane bırakıyorum. Sonra da bu iki tane ilmeği alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Topluyorum. Kapatıyorum. Tığıma doluyorum. Üçüncü fıstığı yapıyorum. 1, 2, 3. Topluyorum, kapatıyorum. Bakın 3 tane fıstık oldu burada. 2 tane zincir çektim. Tekrar buradaki 5 tane trabzana burada yaptığım gibi bakın şu şekilde ilmek alıyorum. Yandaki trabzandan ilmeğimi alıyorum. Yandaki trabzandan ilmek alıyorum. Bakın şu kısımdan alıyoruz ilmeklerimizi.
Tekrar bütün ilmeklerimi aldıktan sonra hepsini birlikte çekiyorum. Şöyle ilmeklerin kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Sonra buradaki 5 tane trabzana batarak 5 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde şimdi buradaki 5 tane trabzandan trabzan alıyorum. Bakın hepsinden birer tane trabzan yaparak toplayacağım. Hepsinden aldım. Hepsini birlikte şöyle topladım, kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar buradaki araya fıstık yapıyorum. 1 2 3. Şu şekilde alıyorum, kapatıyorum, bir zincir. Aynı yere tekrar 1 2 3. Topluyorum, kapatıyorum, bir zincir. Üçüncü fıstığı yapıyorum. 1 2 3. Topluyorum, kapatıyorum, 2 zincir. Şimdi buradaki 5 tane trabzandan tekrar trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5. Topluyorum, kapatıyorum, 2 zincir. Şimdi bu kenardaki 5 tane trabzanıma tekrar 5 tane trabzan yapıyorum.
Bir zincir çeviriyorum. Şimdi bu en baştaki trabzan tepesine sık iğne ile batıyorum. 2 zincir, tekrar buradaki trabzanlarıma trabzan yapıyorum. Evet hanımlar. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağız. Yalnız burada trabzan ilk sırada trabzan üstüne yapmıştık. Burada trabzan üstüne yapmıyoruz. Artık modelimiz şöyle buraya yapıyoruz. Bakın. Şu 5 tane topladığım trabzanlar ile fıstığın arasındaki boşluğa yapıyorum. 1 2, bakın şuraya yapacağız. 3 4 5 1 2 3 tane zincir. Şimdi de bu tarafa bakın, fıstıkların diğer tarafına buradaki boşluğa yapıyoruz. 1 2 3 4 5 2 zincir. Buradaki 5 tane trabzana 5 tane trabzan yapıyoruz. Bu 5'li trabzanlar sabit zaten. Dediğim gibi model 2 sıradan oluşmakta hanımlar. Çok kolay, örmesi zevkli bir model. İstediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Bakın şöyle. Dediğim gibi diğer tarafını da ayrıca kullanabilirsiniz. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. İki taraflı bir model. Şimdi hanımlar bu sırayı bu şekilde devam ediyoruz. Bir sonraki sırada tekrar buradaki fıstıklı sırayı yapıyoruz. Sıra tekrarı ile modelimiz bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşuma gitti bu model. Farklı geldi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet hanımlar. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.